Başlıkta da gördüğün gibi kırmızı noktanın sırrını bugün sizlere anlatıyorum arkadaşlar. Şimdi dostum senden bir ricam var. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, işte yorum yazmayı unutmuyorsun artık. Onlar sende. Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce gördüğünüz gibi şöyle vuruşlarımı atıyorum. Hassasiyetin normal ayar kısmındadır. Bu benim size bugün shorts olarak ve TikTok'tan paylaşmış olduğum hassasiyetin ta kendisidir. Şimdi dostum bak, ben burada vuruşlarımı taze taze böyle gözünün önüne atıyorum. Ben birazdan burada ayarlara gireceğim ve bu hassasiyeti kurcalayacağım. Neyini değiştireceğim? Kırmızı noktayı değiştireceğim. Bak otuz üç falan bir şey, otuz üç yapalım şunu abi. otuz iki, otuz üç. Tamam. Şimdi bir gir bakalım nasıl olacak kardeşim bak. Vuruyorum, görüyorum mermi sekiyor. Aynı vuruşlar aynı şekilde ama mermiler neden sekiyor? Hiç bunu sordunuz mu? Yok. Neden? Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Hassasiyeti bir yerden aldıysanız oturulmuş bir kırmızı noktaya başka bir şey varsa, eğer mevcutsa bu, bunu değiştirmeyin. Bunu iki ile toplayın. Yani o işte az önce elli beşti yani. elli beş artı elli beş eşittir yüz on. Ben birazdan bunu yüz onda deneyeceğim. Ama ondan öncesinde böyle farklı sayılarda göstereyim ki sizin işte biraz gözünüz açılsın yani. Kırmızı nokta nasıl yapılır bir öğrenin ilk önce. Şimdi yüz yirmi de deneyelim. yüz yirmi merak ettim şimdi. Dene abi şunu. Hadi bakalım. Hadi bakayım. Ops. Olmadı. İyi, güzel. İyi, iyi. yüz yirmi değil, fazla kötü değil. Ama şimdi yüz ona yakın sayılar etkili olabilir. Bak yüz on yapalım şimdi abi. yüz on, yüz on, yüz on, yüz on, in, in, in. Hop tamam. Bir tane daha. Tamam. Şimdi hocam yapıştırıyorum. Hazır mısın? Hazır mısın? Hop geldi bak. Görün mü kankam? Mermiler gram sekmiyor. Gram sekmiyor bak. Gram sekme yok. Az önceki mermi gördün mü? Kaldırdığım gibi sekiyordu. Bakın iyi izleyin. Gram sekme yok. Şimdi bunun nedeni arkadaşlar, ben bu hassasiyet ayarını elli beşi sabitledim yani. elli beşte ben bunu tutturdum bir kere. Ben kalkıp da elli beş dışında başka bir sayı yaparsam bu kafa gitme ihtimali, bu şekilde gitme, gitme ihtimali düşer. Şimdi nasıl mantık şu arkadaşlar, başkasından hassasiyet aldığınız zaman adam seksen yaptıysa seksen artı seksen, yani arttıracaksanız seksen artı seksen olarak ya da seksenin yarısı olan kırk, seksen artı kırk olarak arttırabilirsiniz ya da seksen artı yirmi şeklinde. yirmişer, kırkar ya da işte artık kaçar sayı varsa arada o şekilde arttırabilirsiniz. Sıkıntı yok. Şimdi yüz altmış beşte deneyelim. Bak yüz altmış beşte üç katı bu arada yüz elli beşin. Şey elli beşin pardon. Bakın bak abi bak iyi izle. Bak geliyor hops bomba gibi bak. Kardeşim gram sekme yok. Gram sekme yok. Mermiler sekmez. Neden sekmez? Dediğim gibi sen kırmızı noktayı hassasiyete göre ayarladıktan sonra bu ayarı kalkıp da bozmaya çalışırsan kaybedersin. Ne yapacaksın? Aa kafa gitmiyor. Android'deyim. Kafa gitmiyor abi. Ne yapacaksın kardeşim? Gideceksin. Alacağım bu elli beşi ya da başka bir sayı alacaksın. Bunu iki ile ya da üç ile toplayacaksın. üç ile toplanabiliyorsa toplayacaksın. iki yüzün üzerinde göremezsin zaten hassasiyette.
Haberiniz olsun. Umarım bu bilgi ufaktan işinize yarar. Daha birkaç şey daha anlatacağım size şimdi. Şimdi, şimdi bitti mi bitmedi. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey daha var. Android oyuncuların ne yazık ki cihaz ayarlarında fazla ayar yok yani. İşte atıyorum iOS'taki gibi dokunmadır, odur, mudur, duyarlılığı falan onu bunu arttırma gibi özellikler yok. Var ama şöyle var. Aslında Game Turbo olan kişiler varsa onlar da dokunma hassaslığı gibi özellikleri artırma şeyleri onun içinde mevcut. Onları ayarlamayı unutmayın arkadaşlar aslında. Onlar önemli, haberiniz olsun. Şimdi iOS'larda ise şöyle bir şey var. <clears throat> Oyun içinde bir sürü ayar, yani cihaz içindeki bir sürü ayar var. O ayarları yaptığın zaman oyunu çok fena etkiliyor. Yani oyundaki oynayışı aşırı derecede etkiliyor aslında. Ben bu telefonu yaklaşık üç ay dört ay önce aldım, tamam mı? Belki o kadar olmuştur olmamıştır da bilmiyorum. Arkadaşlar bu elimdeki telefonu aldım, hiç pişman değilim. Ama şunu fark ettim. İlk aldığım günlerde bu şekilde kırmızı atamıyordum. Yani ben belki on tane vuruş atıyordum. onla beşi kafa gidiyordu ya da dördü kafa gidiyordu. Şu an ise tam tersi. onda onu ya da yirmide bir tanesi body gidiyor artık. Yani ben o derece kendimi geliştirdim. Demek istediğim şu. Ben o süreçten bu sürece kadar ben sürekli ayarlardan bir şeyler denedim. Kendi telefonuma göre denedim bak. Benim telefonuma göre denediğim şeyler bende gidiyor ve benim telefonuma benzer cihazlarda gider. Ama atıyorum sen on üçten, on dörtten, on beşten, on altıdan, on yedi Pro'dan oynasan bile benim vereceğim ayar, ayar seni bir yere kadar taşır. Yani senin kendi cihazını, kendi parmağını, kendi oynayışını bilmen lazım. Yani kendini bileceksin ki kendine göre ayar yapacaksın. Şimdi görüyorum, bazı kişilerin yorumlarını izliyorum da bakıyorum da ama arkadaşlar mesele yorum yapmak veya görmekten ibaret değil. Burada önemli olan gördüğünü uygulayıp gördüğünü analiz edebilmek, analiz kabiliyeti. Sen atıyorum bir insanı izlersin, boş izlersin. Olmaz. İzlediğin şeylerden bir şeyler kapman lazım kardeşim. Yani e, şu an iOS'tan oynayan arkadaşlar varsa ben bu videodan sonra onlara şöyle bir tavsiye veriyorum. Hassasiyete dair bir, dair bir bilgi yoksa eğer kafanızda veya aklınızda, şurada yukarıda bir sağ üstte kartlar martlar olacak. İsterseniz gidip oralara tıklayıp cihaz ayarlarınızı yapabilirsiniz ya da hassasiyetin temel kısmını öğrenebilirsiniz. Ha, bu da işe yaramadı, ne yapacaksınız? Gideceksiniz, benim şu an anlat, anlatmış olduğum gibi cihaz ayarlarına gireceksiniz ve hassasiyetinizi baştan yapacaksınız. Nasıl yapacaksın? Gireceğin, atıyorum otomatik tıklama süresi, kırmızı mırmızı onlar falan var ya hani bir önceki videoda göstermiştim. Ekranı falan koyarım ben onu birazdan. O videodaki gibi düşünün. Yani sizin baştan sona oradaki ayarların bütün hepsini kendinize göre ayarlamanız lazım. Sonra geleceksin. Benim oyundan göstermiş olduğum şey yapacaksın ve oyundaki hassasiyet ayarını yapmaya başlayacaksın. Ne yapacaksın? Genelden başlayacaksın. Serbest bakıştan başlayacaksın. Kırmızı noktanı ayarlayacaksın. iki x dört x derken ayarını kendin yapacaksın. Umarım bakın gerçekten işinize yarayacağını düşündüğüm bir bilgi daha verdim size zaten. Gençler şimdi buraya kadar izleyip de abone olmayan, like atmayan adam varsa yemin ederim haindir lan. Vallahi haindir, billahi haindir.
Neyse kardeşim bak, profilimi görüyorsunuz zaten. Hedefimiz altı bin beş yüz aboneyi görebilmek. Bu videoyla beraber altı bin beş yüz abone görürsek mükemmel bir çekiliş yapacağım. üç kişiye çekiliş yapacağım. Haberiniz olsun. Cansınız, seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz kardeşim.